Arıboğan, Galatasaray'ın eski TMSF'nin şike, 2011 şike davaları TMSF'de çalışan bunun gibi iki tane daha Galatasaraylı vardı. Bunların yaptıkları, bunların Fenerbahçe'ye verdikleri zarar alttan alttan çalışarak planlı programlı bir şekilde görüyorsunuz. İkinci etik kurulu çalışmalarını tamamlamak ve kararını vermek üzere bir otele kapanır. Etik kurulu ya, TMSF'nin etik kurulu bir otele kapanıyor. Otelin bir katı tamamen etik kurulu üyelerine ayrılır ve beklenen gün gelir çatar. İkinci etik kurulu ikincinin aksine Aziz Yıldırım'ı aklar, temize çıkartır. Bu gelişme üzerine yaşananları Fenerbahçeli yöneticinin ağzından yazıyoruz. Yönetici ne diyor bak, Türk futbolundaki etkin bir şahıs eşini de yanına alarak otele geliyor. Etik kurulu üyelerinin bulunduğu kata çıkmak istiyor ve bas bas bağırıyor. Büyüklerimiz Aziz Yıldırım'ı cezalandıracak demedi mi? Siz ne mi yapıyorsunuz? Bu cezayı niye vermiyorsunuz? Yani Aziz Yıldırım'ı cezalandıracaklarmış. Böyle bir şey nasıl olur? Bu şahıs kim diye soracak oluyoruz. Bir başka Fenerbahçeli yönetici yanıtlıyor. Lütfü Arıboğan elbette. Biz bunu söylüyoruz. Kendisinde de bir açıklama bekliyoruz. Bu o zamanlar başrolleriydi bu arkadaşlar. Bunu bir kenara yazın. Geçelim.